Merhaba, bugün size iki bin yirmi beş yılı termoderi on yedi çarpı yirmi dört günlük yetmiş gram ıvory kağıt yüz altmış sekiz yaprak ajandamızı içeriğiyle alakalı bilgiler vereceğiz. Dediğimiz gibi spiralli termoderi. İlk sayfasında kişisel bilgileri girebileceğimiz alanlar mevcut. Yine ikinci, üçüncü sayfalarında iki bin yirmi beş yıllık program adı altında girebileceğimiz alanlar var. Yıl başlamadan önce takvimi iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıyı tamamen gösteren takvimi toplu bir şekilde burada vermişler. Dediğimiz gibi çizgili ıvory kağıt. Yine alt kısımlarda da tarihler verilmekte. Yine ajandalarımızda en çok merak edilenlerden biri de cumartesi ve pazarı ayrımı diye soranlar oluyor zaman zaman. Bu ajandamızda cumartesi ve pazarı aynı sayfa. Arka sayfasında da yaklaşık bir on sayfa kadar not girebileceğimiz yapraklar koyulmuş. Dilman marka on yedi çarpı yirmi dört termoderi ıvory kağıt iki bin yirmi beş yılı ajandalarımız stoklarımıza girmiştir. Yine beş rengiyle lacivert, kahverengi, siyah, turkuaz ya da mavi de diyebiliriz. Bir de kırmızı ajandalarımız stoklarımızda. Ajandalarımız, ben bunu açtım ama içi bir jelatin içerisinde. Ajandalarımızın tamamı hiç açılmamış. Size geldiğinde bu şekilde gelmekte. Alan müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun.